Türk, Türkiye'nin en önemli sorunu nedir sizce?
E, Türkiye'nin en iyi, en önemli sorunu şu an işsizlik. E, şu an ekonomi çok gelişmiş diyorlar ama yok, hiçbir şey piyasada yok yani.
Ee, Türkiye'nin en önemli sorunu. Hmm. Bence şey, ee, herkes ee, her şeyi bildiğini düşünüyor bence. Türkiye'nin en önemli sorunu bu olabilir.
Sence Türkiye'nin en önemli sorunu nedir?
Valla virüs bitse güzel olur.
Öyle mi?
Evet.
Marka konusunda ne düşünüyorsun?
Ben hep marka giyiyorum.
Marka giyiyorsun.
Evet, pazardan almıyorum. Param varsa giyiyorum, param yoksa almıyorum.
Marka giyince insan markalı mı oluyor?
Evet, kendin daha güzel gözüküyor.
Aslında çok güzel bir şey. İnsanlar daha kendi kaliteli gösteriyor. Daha iyi yani şey olarak görüyor. Ama kimi zaman da işte giyemeyen insanlar da var. İşte normal oturanlar gibi mesela bakıyorlar üstündeki çok güzel diyorlar ama alamıyor. Neden? Çok e, pahalı olduğu için.
Gerekli bir şey değil ama imkanı olan giyebilir. Yani niye giymesin ama insanlar öyle ayrım yapmayız yani. Marka ne bileyim öyle çok da şart bir şey değil ama e, yani giyebilen giyer.
Abi bence gereksiz. Yani e, bir tişörtün sadece amblemi var diye ekstradan beş yüz lira eklenmesi bence bana da saçma geliyor. Ben gereksiz buluyorum.
Bence giyilmemeli.
Neden?
E, neden? Çünkü yani bir bez parçasına iki yüz üç yüz lira verilmez yani. Değmez. Marka giymesinler, değmez yani. Geleceği için değmez. Giyerlerse kendileri kaybeder. Kazanan markalar olur her zaman. Onlar her zaman kaybeder.
Yakışanın hepsi markadır. Ben öyle biliyorum, bilmiyorum. Yakışanın hepsi markadır. İnsanın üzerine giydiği hepsi markadır istiyorsa.
Abi yani Amerika yüzünden zaten Türkiye'de yani her şey pahalı. Dolar yüzünden. O yüzden Türkiye'de marka giyinmek zor. Ancak başka ülkede marka giyinebiliriz.